Öncelikle seçtiğimiz bir kripto para borsası üzerinden bir hesap oluşturuyoruz. Seçtiğimiz borsaya kayıt olduğumuz telefon numarası ve şifremizi girerek giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hesabımıza para yüklemek için cüzdan sekmesine tıklıyoruz. Ardından Türk lirası yatır çek kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede kullandığımız bankayı seçerek alıcı ismini ve IBAN numarasını kopyalıyoruz. Ardından internet veya mobil bankacılık üzerinden kopyaladığımız IBAN numarasına para transferi gerçekleştiriyoruz. Bir süre sonra para transferimiz kripto hesabımıza TL olarak yansıyacaktır. Para transferimiz hesaba düştükten sonra kolay al sat sekmesine tıklıyoruz. Ardından Bitcoin al sekmesine TL tutarını girerek Bitcoin satın alıyoruz. Ardından sitemize giriş sağlayarak para yatıra tıklıyoruz. Buradan Bitcoin'i işaretledikten sonra yatırım tutarımızı girip göndere basıyoruz. Sonrasında Bitcoin yöntemine git'e tıklıyoruz. Açılan sayfada transfer yapacağımız cüzdan adresini ve BCC miktarını kopyalıyoruz. Kripto hesabımızda cüzdan sekmesi. Kripto varlıklarım altında Bitcoin yatır çeke tıklıyoruz. Açılan pencereden BTC çek sekmesine tıklayıp kopyaladığımız adresi ve Bitcoin tutarını girip Bitcoin çeke tıklıyoruz. Alternatif olarak telefonunuza yüklü kripto borsasının uygulaması ile QR kodu okutarak gönderiminizi hızlıca tamamlayabilirsiniz. Bu işlem sırasıyla tüm kripto varlıklar için geçerlidir. Bol şanslar.